İkbal Kaynar e, Düşleri Kaldı kitabını göndermiş sevgili izleyenler. E, ve ben de bunları sizlerle paylaşmak istedim. E, bugün biraz e, elbette ki e, siyasetle sanatı karıştırdık ve gerçekten de çok güzel bir sohbet oldu benim için. E, muhtemelen elbette ki sizlerin de hoşuna gitmiştir sevgili izleyenler. Evet, İkbal e, Kaynar Uşak'ta doğmuş. Babası öğretmen, köy enstitüsü edebiyat öğretmeni olması nedeniyle ilkokulu Uşak'ın kazalarında, lise öğretimini Uşak Öğretmen Lisesi'nde tamamladı. Eskişehir Enstitüsü İngilizce bölümünü bitirip bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Manyas Lisesi'nde İngilizce öğretmeni olarak göreve başlamış. bin dokuz yüz seksende çoğu demokrat gibi tutuklandı diyor. on yıl öğretmenlikten uzak kaldı. Bu süre içerisinde edebiyat, müzik ve halk danslarıyla ilgilendi. E, aklandıktan sonra bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul'a atanarak Kartal Lisesi'nde, Fenerbahçe Lisesi'nde çalışıp iki bin yılında emekli olmuş yazar arkadaşımızın hayatı da gerçekten, e, biraz farklı, hızlı, e, geçmiş sevgili izleyenler, e, sevgili İkbal Kaynar arkadaşımızın. Evet, burada bir kısa da şiiri var aslında, dikkatimi çekti. Küresellik halleri diyor. Dost kokusunu, gül kokusunu, beyaz badanalı evin kokusunu, yağmur sonrası toprak kokusunu unuttum. Bir de çığlık seslerini, beynimin dehlizlerindeki barut kokusunu, kan kokusunu unutabilsem diyor yazar arkadaşımız İkbal Kaynar sevgili izleyenler.